Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Barış, yanımda Defne Reis var. Defne Reis seleme de arkadaşlara.
Yo, ben yokum ki gençler. Varım gençler.
Genç. Sus lan. Geç meç. Ne diyorum kardeşim, adam gibi konuş. Neyse arkadaşlar, bugün
Barış, bugün ne çekeceksin?
Brawl Stars.
Ters.
Tok tokla tok. Adamın karnı tok. Bu hesaba Brawl Pass alacağız. Arkadaşlar çalışma oluyor tabii ki.
Evet.
Zor. Birkaç gündür. Kaç gün?
Baya oldu yani. Bayağı da çalışıyor.
Bir üç gündür.
O yüzden
İnternetimiz iyi değil.
o yüzden kusura bakmayın.
İnternetimizi kusturuyorlar kablolardan. S L. Oha, ne oldu lan? Nasıl açıldı bu?
Daha demin yok muydu?
Bir şey çıkmıyor. Evet, görevlerimize bakalım. Yeni bir şey gelmiş. Evet, bunu oynayacağız. Savunma. Hmm. Arkadaşlar diğer hesabımda Sprout çıkarttıydım yeni. Eğer onun gelmesini istiyorsanız yüz abone. yüz abone. yüz euro.
Barış, biz abone gelince ne yapacak? Merak ettim.
Birçok şey yapacağım. Karşım ne oldu lan? Bunda ne yapıyorsun? Aa, altın. Hayır, onu ben alacağım. Raf, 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 raf. Abicim niye bu kadar donuyor? sekiz bit kapanıyor.
Altın var, altın.
Altınları mı alacağız? Abi internet donacak şimdi. Ya bu ne için bir çalışma karşı?
Gerçekten e, internetleri mahvettiler. Üç gündür kötüyüz.
Dövemiyoruz. Dövemiyorum. Alacağım para para. Para. La bir gidemedik. Yedi yedi. Ortaya gidelim. Tamam, biz buradayız. Burada kalalım. O robot.
Zombi geliyor. Barış.
La ben. Aha. Sekiz bit ölüyor. Lan bir gidelim. Hayır abi, şunu birinizi gebertin.
Barış öleceğim.
Öleceğim. Evet. Oyunum. Ya bu ne için bir çalışma? Hayır. sekiz bit uyan.
El Primo is here. Nita. Nita'nın görevlerini yapalım.
Bak.
Dur.
İnsanın görevleri iki tane. Ben görmediysem iki tane vardı arkadaşlar.
Bunu yapmayacağız. Koy. Sü. Arkadaşlar internet kesme yine kötü.
Ben senin kanalımın ismi ne? Ben
Barış Barış. Abi. Kendine gelmiyor la bu. Bu ne?
yavaş yürüyor. Baksana sen konuşuyor mu?
Sıkamıyoruz da. O var mı? Ah. Adamı delirtmeyin. Alın size güç. Alın. Arkadaşlar daha fazlasını istiyorsanız kanala abone olun.
Evet ve like like ne lan? Link atın link.
Like, link, link, like atın. Selam aleyküm. Eğer Defne ile daha fazla videosunun gelmesini istiyorsanız. Ah!
İkimiz Minecraft oynayacağız. Brawl Stars oynarız.
Aynen.
Siz yeter ki abone olun ve link atın. Siz oynamamızı istiyorsanız abone olun ve link atın. Biz de gerisini, gerisi bizde zaten. O zaman yapmayacağız.
Zor. Sam Sam. Al olaya. Poco teyze Poco. Oppo teyze Oppo. İnternet biraz daha iyileşti. Hayır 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 hayır. hayır. Pişelin önüne gelip Pişeli enayi gibi kaçar. Ah! Yeter. Poco gücü. Ben Poco'yum sana da. Ben de şöyle Poco gücü. Hmm. Yeah, bye. Bu niye daha uzun? Bu niye daha kısa? Soru işareti. Lan bir git robot benim. Adamı da hasta etme.
Rosa ile
Hadi geber. Geber. Sen hayırdır sen benim çene çenemi çekiyorsun lan. Çok sinirlendim. Sen hayırdır? Sen bir şey kim kime nasıl?
hadi var.
Hayır! La.
sekiz kötü mü? sekizinci. sekiz kupa işte.
Bugün gençler ne yapacağız biliyor musunuz?
Bu yine on bak bu boş yapma.
Sizi.
Bak genç deme, belki yaşlanırsın. Zor. Zor belki.
Arkadaşlar yaşlı değilsinizdir inşallah.
Ama öyle deme lan. Arkadaşlar adamın dibidir.
Yani. Sizin sayenizde bir sürü arkadaşlarımız oldu.
Selamün aleyküm. Ne alaka?
Evet.
Ne alaka?
Onlar da bizim arkadaşlar.
Ya ben böyle işim. Abiciğim siz nasıl internet çalıştırıyorsunuz böyle?
İnternet mi çalışıyordu?
Zor. Bir tane kaldı. Onlara benden bahsedecek bir duman çektim nefes. Altımda Mercedes. Colt'ta
Bugatti, B M W, H.
Colt'ta niye doluyor? Donuyor. Doluyor. Donuyor mudur?
Bakın internet hafızası gözüküyordu daha demin ama şimdi yok.
Tabii ki efendim. Hafıza değil ki. Bak. Şöyle. Buradaydı. Aa! Beş.
Kol kol kol
Vaa! Bota bal. Tabii oğlum Barış. Donarak bile oynuyor. Oynayın. Bakın gösterdiğim yerde vardı internet kafesi. Hayır. El Primo. Yes. Çok sinirliyim.
Barış,
Heh.
sen bin abone veya iki yüz abone olunca yüzünü göster.
Karşım Yiğit'in videosunda gör, gösteriyorum zaten.
Ne?
Vallahi. Yiğit sağ olsun gösteriyor. Göstermesini de istemiyorum ama.
Hadi.
Ama kendi yüzümü göstereceğim tabii ki. Yiğit'in
Kendi kanalında kendi yüzünü göster. O gençler benim hiç yüzüm.
göstereceğim. Bin abone, ay bir milyon abone de. Ben bir milyon abone rüyamda gördüm. Çünkü gördüm de.
Barış.
Heh.
Ee, benim arkadaşlar hiç yüzümü gördü mü?
Görmedim.
Ha, bir milyon abone olunca Barış da benim yüzümü gösterecek.
Aynen. Uy.
Time for trouble.
Uy. Yeah. Oley. Hiçbir şey çıkmayacak. Hadi.
Arkadaşlar sesler duyuluyor. La hadi hadi müziği açalım. Ah, hiçbir şey yok. Buenas noches. Arkadaşlar donmama videosunu istiyorsanız bu video biraz saçma sapan oldu. Lan bir, bir abone eksik lan otuz aboneye ulaşmaya kadar.
Kusura bakmayın.
Lan bir abone be. Millet on bin abone ulaşmak için. Biz çünkü çok veletiz. Ne alaka bilmiyorum ama çok değişik.
Biz bu arada velet değiliz. on yedi yaşındayız dermişim.
Tabii ki efendim.
<laughs> Dermişim neyse.
Ben buna izin verir miyim? Vermez. Barış Pro izin verir mi? Vermez. Yalancı değiliz. Şimdi de bakarız.
Yok.
Lan. Geber.
Kaç gündür nedense
Bilgisayardan video atmıyorum la kaç. Hiç atmadım hatta. Atarım belki birkaç gün.
bayağıdır video atmıyor.
İyi.
Birazcık da.
İyi.
Değil mi Barış?
Evet.
Aa, aa, aa.
Donuyor. Hepsini gel. La bir küçük artık ya da. Ulan. Ne sesmiş lan bu? Uuu.
Oy.
Kutu açıyoruz. Olay. Oley. Çıkmadı.
Oley, oley, oley.
Hiçbir şey çıkmadı. Oley.
Oğlum biz bunun için mi mutlu oluyoruz lan?
Evet.
<laughs> Aa bak burada var. Bir tane.
Leon'um var. Önceki hesabımda. Spikem var. Şey var. Sprout çıktı yine. Sendim yok. Gasım yok. Diğer süper enderlerin hepsi var. Stone var. Şeyim var. Yine. Bellem var. Ee, bu kadar. Edgar, Bibi falan da var. Sprout, Tara, Max. Evet arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı unutmayın. Eğer Defne ile daha fazla videonun gelmesini istiyorsanız. Bu arada arkadaşlar şöyle bir günlük teklif gelmiş. Bir gün bile girmezseniz seri gider.
Aynen öyle.
Gider. Bak ben kostümü aldım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Nerede?
Şöyle Shelly'nin kostümü. Ha, gördüğünüz gibi.
Bebek kişi onlar arkadaşlar bile alır.
İlk e, tamam yirmi dokuz elmas vereceğinize bedava. Daryl veya Penny veriyor bugün. Al, ne kadar gelmesine altı saat dokuz dakika kalmış. Dakika. Üçüncü gün sonra beş seviye. Yedinci, dördüncü gün sonra şey Daryl işte şey rozet veriyor. Beşinci günde Penny'nin rozeti veya ay yedi oluyor şey güç puanı. Ondan sonra altıncı gün ya Penny'nin kostümü, Penny'yi seçtiysen Penny'nin kostümü, Daryl'ın Daryl'ın. Ben şunu seçeceğim, aksesuarlar ve Daryl'ın sinirlenme şeyi. Ve burada gördüğünüz gibi işte böyle. En sonunda da on beşinci günde Griff veya Edgar. Griff seçelim. Edgar popüler olmuş. Gelin bir sizle test edelim.
You just have to refuse my final offer.
Griff mi Edgar mı Defne sizce?
Bilmiyorum.
Bence Griff. Kesinlikle Griff.
Five percent discount on selected items.
Evet, Griff'e geldik.
Open for business.
Evet, gördüğünüz gibi Griff böyle bir karakter. Bakalım kaç saniyede öldürecek. Kim daha hızlı öldürecek? Test yapıyoruz. Defne bir dakika onlar elinde. Hadi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on Ya Defne dur ya. Kafam karıştı ya. Defne sen bir sus, tamam mı?
Tamam.
E yakından Edgar alır. Edgar daha güçlü, daha güçlü ama ben tabii ki Griff seçeceğim. Griff daha iyi oluyor. Sen bir sus, tamam mı?
Open for business. Open for business.
bir, iki, üç, dört, beş.
Your refund. Refunds for everyone.
En.
Open for business. Oh, have a refund. Open for business. Oh, have a refund. Oh, have a refund.
Evet arkadaşlar, tam tamına yüz yirmi saniye. yüz yirmi saniye.
Open for business.
Şimdi Edgar'ı deniyoruz. yüz yirmi ne? Arkadaşlar içimden sayıyorum. Rahatsız olun.
I could do this if I wanted to. Uh, back on the grind.
Evet, şimdi deneyeceğiz. Hadi bakalım, saymaya başladı. Bir dakika, <laughs> yanlış atladım. on yediden şu an devam edeceğim. Hadi.
Uh, back on the grind.
yüz kırk saniyede öldürdüm.
Bende de yüz elli.
Sen abartmışsın da. Çok. Ve kazanan Griff oldu.
Wow, hardcore.
Ama zaten ücretsiz bir karakterden ne beklenir? Gene iyi karaktermiş. Hadi arkadaşlar, herkese bay bay. Umarım video beğenmişsinizdir.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Unutmayın. Aynen. Hadi Defne ile daha fazla Brawl Stars videolarını ve Minecraft videolarının gelmesini istiyorsanız bir el bir şey otuz beş abone ulaşmamız gerek.
Bay bay. Beraber gidiyoruz.
Hadi herkese bye bye nokta com.
Bay bay.